Selamlar sevgili dostlar. Bugünkü videomuzda yeni evimizi, Avustralya'daki yeni evimizi yılbaşına hazırlayacağız. Daha önce burada bir yılbaşı geçirmiştik. Şu an ikinciyi geçireceğiz ama Avustralya'ya daha yeni gelmiş sayılırdık. O yüzden böyle çok hani ağaç alalım, ışık alalım, süs alalım gibi bir ayıracak bütçemiz yoktu. Ama artık bu sene var.
Var.
<laughs> O yüzden biz de gittik, malzemelerimizi aldık. Umarım siz de beğenirsiniz. Böyle biraz sohbet, tatlı tatlı sohbet edeceğimiz, bir yandan da ağacımızı kuracağımız bir video olacak. O zaman
Ağacımızı kuralım.
hemen şöyle bir aldığımız şeylere hızlı hızlı bakalım arkadaşlar. <laughs> Ya ilk şunları göstereyim size.
Mükemmel. <laughs>
Bu bizim yılbaşı Noel Babamız. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Yılbaşı ama biz burada yaz mevsimindeyiz. Dışarıda hava 40 derece. O yüzden Noel Baba'yı da bu şekilde <laughs> giydirdik.
Noel Baba parmak arası terlik giyiyor ve bir şey söyleyeceğim. Şu an gördüm.
Ojesi var.
Bir ayağında Noel Baba'nın oje var, diğer ayağında yok.
O ojeleri,
Bunu göstermem lazım. Evet, netledi şu an.
boyayı biraz yanlış yapmışlar galiba.
Ama şey yani bu Noel Baba sadece buraya özel. Başka yerde göremezsiniz. <laughs> Şöyle bir sörf yapan kurşun asker mi? Aa, bu ne?
Bozdum.
Aa!
Aa!
<laughs> Çok iyi.
Ağzını açıp kapatıyor. Kameraya göstersene. Çok iyi ya.
Mükemmel. Şurada şöyle bir şey var. Tuttum. Böyle çıktı. <laughs>
Ağacımız da efendim bu kutuda. Hemen şöyle bir bakıyorum.
Yes.
1.82 metre boyu var. Benden uzun bir ağaç. Bakalım inşallah güzel olacak ve demin bunu buraya taşırken Damla fark etti. Biz bunu alırken bilmiyorduk. Ağacın üstünde kendi ledleri varmış. Yani hani biz ışık doluyoruz ya.
Ki bu mükemmel bir şey bence. Çünkü ben bugün düşündüm ki galiba aldığımız ışık yeterli gelmeyecek.
Evet.
Çünkü biz tek bir ışık aldık. Ve ben bu konuda çok heyecanlıyım. Yani neden bilmiyorum.
Evet, Damla çok çok aşırı heyecanlı.
Böyle yani günlerdir bu ağacı kurmak istiyorum. Bence mükemmel bir şey. Ama burada yaz olduğu için tam olarak böyle Christmas ruhu çok gelmiyor ya.
Ya gelmiyor tabii canım. Yaz, yani kış dediğin olması lazım.
Yani şu an işte kaç derece?
Şu an dışarıda hava 35 derece falan yani.
35 derecede yılbaşı kutlamak biraz tuhaf. Biz bu yaşımıza kadar hep alışmışız böyle yılbaşı olduğunda acaba kar yağar mı? İşte hiçbir zaman da yağmaz ama onu beklemek bile güzel, ihtimali bile güzel ama burada öyle bir ihtimal yok.
Hiçbir zaman da yağmaz.
Yani Avustralya'nın hiçbir şehrinde yok bu arada. Sadece bizim yaşadığımız şehirle alakalı bir durum değil. O yüzden birazcık işte bu ruhu hissedebilmek açısından <laughs> yani süsleme yapalım dedik ama süsler bile, Noel Baba bile parmak arası terlik giyiyor.
Yani. Aynen. O sprey karlar var ya, o sprey karları mesela şu an cama sıksak erir anında.
Evet.
Öyle bir hava var burada. Her neyse, tamam, devam ediyorum.
İğrenç, leş gibi olur.
Şöyle kocaman bir yılbaşı süs paketimiz var. Mesela Türkiye'de bunları dünyanın parasına satıyorlar.
Evet.
Mesela şu kadar süs. Bakın bunun içinde kaç tane varmış? 48 tane. İşte böyle toplardan varmış. Ve bu 10 dolar arkadaşlar. Yani 10 Avustralya doları. Anlık kurla 230 lira falan bir şey.
Belki Türkiye'de 230'un bile üstüne geliyordur. Şunu mesela 2 dolar.
Bu 8 dolar.
Şu süs 8 dolar.
Hala etiketleri üstünde.
Evet doğru. Ağaç 79 dolar.
Ağaç biraz pahalı ama ledleri var ve boyu da büyük. Yani normal bizim Türkiye'de kullandığımız ağaçlara göre biraz büyük.
Evet.
Almışken büyüğünü <laughs> alalım dedik.
Yani aslında biz biraz lükse kaçtık. 79 dolar burada biraz ağaca vermek için lüks. Ama işte 30 dolara, 40 dolara, 20 dolara, 10 dolara, 5 dolara bile böyle...
Böyle küçük.
Hayır o kadar da değil yani şöyle şu boyda ağaçlarda var yani illa bir ağaç kurmak istiyorsan 10 dolara da kuruyorsun yani.
<laughs> Tabii canım, aynen.
Şu süslerin işte biz yine dediğim gibi birazcık böyle ağacımız büyük olduğu için büyük paketi tercih ettik. Ama öylesine bir kendi evinde lüks olmayan bir süsleme yapmak istesen 50 dolara 60 dolara her şeyiyle yaparsın. Işıklar mesela çok uygun. 3 dolar, 4 dolar, 5 dolar,
Aynen, biz biraz daha evladiyelik olsun. Yani bunu aldığımızda bunlar 10 sene 15 sene kullanılan şeyler olduğu için. Yani aldım mı iyisini alalım. Ucuz mala verilecek paramız yok dedik ilk etapta. Neyse, devam ediyorum. Burada ışığımız, ledlerimiz var. Bunun içinde 200 led varmış ve 12 metre uzunluğa sahip. Bunu da 15 dolara mı ne almıştık? Böyle küçük küçük tek tek aldığımız süsler var. Bir tanesi bu.
1 dolar.
Aynısı.
O da 1 dolar.
En tatlı şeyler Mickey'ler arkadaşlar.
Bunlar biraz pahalı.
Ya Mickey'ler gerçekten çok güzel.
<laughs> Mickey ve Minnie lütfen.
Bunlar Mickey ve Minnie.
Şurada kurdelesi var. Bunları göstermem lazım. Yani arkadaşlar burada Avustralya'da şöyle bir şey var. Daha doğrusu Christmas ürünleri ve bu konuya verilen önem inanılmaz. Yani şimdi eğer bu videonun devamında denk gelirsek buradaki birkaç tane evin dışarıdan süslemesini size göstermeye çalışırız.
Arkadaşlar inanılmaz şeyler var. Hatta yani gidip çekebilir miyim bilmiyorum ama örnek görselleri şu an buraya koyayım. Yani gerçekten aynı bu görsellerdeki gibi evler baya baya var. Aynen öyle.
Mükemmel.
Şöyle bir şeyimiz var. Ağaca dolamak için 8 metre boyunda. İki tane de Bunlardan var. En son olarak da yılbaşı ağacımız var. Yılbaşı ağacımız. Yani bunların hepsi toplam 130 dolar gibi bir paraya mal oldu. Artı eksi 5 dolar. Ya bence 130 dolar çarptığın zaman ne yapıyor? İşte 2900 lira falan yapıyor. Bence gayet gayet okey yani.
Evet.
Hani Türkiye'de hani 2900 liraya bunu yapamazsın yani.
Belki de sadece ağaç, yani 1.80 boyundaki bir ağaç belki 2000-2500 lira olmuştur.
Belki de sadece ağacı alırsın yani. Aman neyse, burası ekonomi programı değil. Hadi ağacımızı kuralım.
Yay!
Of, şimdi bunlar ortalığı var ya nasıl dağıtacak?
Baya bunlar dökülecek değil mi?
Bayağı dökülecek.
Bir de keşke bunların öyle dökülmeyen dayanıklılarını yapsalar.
Aslında var biliyor musun? Var ama öyle birkaç tane parçamız var.
3 parça.
3 parça. Bak altlarına falan şey yapmışlar.
Ne?
Herhalde en aşağısı burası.
Fiş. Bak orada ya.
Fiş orada olduğu için en aşağısı orası olmalı diye düşünüyorum. Şunu şöyle bir oturtayım mı?
Sabitlemen gerekmiyor mu?
Hayır.
Hı.
Aşk şurayı bir, şu fişi bir kurtarmamız lazım herhalde.
Aa, ilk defa böyle bir ağaç görüyorum.
Evet, güzelmiş. Ya kendiliğinden açılıyor.
Yani şunları biz açacağız da.
Yani.
Şunlar kendiliğinden açılıyor. Onu düzeltmen gerektiğine emin misin?
Değilim.
Mavisine bak.
Bunu diyor böyle.
Yeah, bu da be. Aha.
<laughs> Çok tatlı. Böyle bunlar kendiliğinden açılıyor.
Aa, gerçekten çok iyi.
Üsttekinden böyle bir şey geldi. Altta da böyle bir şey var. Bunları birbirlerine bağladık. Ondan sonra burada güvenlik şeyi var çıkmasın diye. Bunu da taktık. Hop, oldu da bitti maşallah. En son kısmı da A'yı takacağız. Ups. Ha bak, bunu kendimiz açıyoruz. Bu deminki gibi değil.
Hı.
Ama bunun A'sını da diğerinin A'sına takacağız.
Kuru.
Tabii yani ailemizden uzak bir yılbaşı geçirmenin de bir hüsranı var.
Evet, hoş değil.
Her ne kadar evet bu ağaç fiyatları ulaşılabilir olsa da burada daha güzelini yapabilseniz de en önemli olan şey özellikle yılın böyle zamanlarında aynen birlikte olmak.
Yılbaşının birlikte olması. Şimdi demezler mi ki neden gittiniz o zaman?
Neden gittik sevgili dostlar?
Linç.
Allah'ım o kadar çok sebebi var ki. Metrobüs yüzünden gittim kardeşim.
Say say bitmez.
Metrobüse binmek istemedim, o yüzden gittim.
Ben de sürekli akbil yenilemekten bıktığım için. <laughs> Sürekli akbile aylık yapmaktan bıktığım için. Aylık ne kadar oldu acaba? Öğrenci akbili. Bilenler yazsın. Öğrenci akbili şu an ne kadar?
Marmaray kaç para olmuştur acaba ya?
20'nin üstündedir.
Ama bu yamuk ucu bunun değil mi? Ha, bana mı öyle geldi?
Düzeltiriz.
Okey. Sen benim tarafı da bir düzelt ya. Sen çok güzel yapmışsın.
Çünkü ben bir guruyum.
Guru gürültü. <laughs> Yalnız bu normal ağaçlara göre az dökülüyor. Farkında mısın?
İnşallah.
Bizim ağacı biz böyle yapana kadar 50 saat, bir de üstü arkasından 50 saat temizlik yapıyorduk yani. Zaten artık 10 yıldır kura kura üstünde hiçbir şey kalmadı.
Mesleki
Yoruldum ya. Bunları açmak kolay değilmiş. Öyle diyeyim. En çok böyle Türkiye'ye dair neyi özlüyorsun derlerse ailen hariç sana ne dersin?
yemekler.
Yemekler değil mi? Aşkım ben de.
Evet.
Kesinlikle yani.
Yani
Arkadaşlar burada kebap diye bir şey satıyorlar. Hani adı kebap yani.
kebaptan <laughs> çok her şeye benziyor.
<laughs> Adı döner falan. Ama hiç yani hiç.
Ya mesela ben şöyle değişik bir şey yaşıyorum. Burada lokum satıyorlar. Türk lokumu satıyorlar ve ben dil okuluna gidiyorum. Orada işte Asya'dan arkadaşlarım var. Asyalı. Asya'dan. <laughs> Asyalı arkadaşlarım var. <laughs> Ve böyle Türk yemeği deyince sürekli bana ilk söyledikleri şey lokumunuz...
Aa, Turkish Delight.
Kamera nerede? <laughs> Lokumu bir harika, işte çok güzel, şudur budur falan. Ve ben burada yedim Türk lokumunu. O da lokumdan çok her şeye benziyor.
Ya güllü lokum satıyorlar. Güllü lokumun da var ya 120 yıl beklemiş hali herhalde.
Evet, ya berbat yani, berbat.
Yani berbat yani.
Ve ölüp bitiyorlar onlar için. Aynı zamanda kebaplara da öyle. Yani
Yani şu an versek bir tane yiyemezsiniz yani, öyle diyeyim.
kebap değil onlar, başka bir şey ama bayıla bayıla yiyorlar. De Türk olarak yani
Bizler de Türk olarak hiçbirini <laughs> yememeye çalışıyoruz.
hiçbirini yememeye çalışıyoruz ama bazen özlediğimizde gerçekten.
<laughs> Gidip arada ayda bir bir döner yiyoruz yani.
Hani mesela bir tane geçen bir Türk restoranı keşfettik.
Aa evet.
Lahmacun yedik.
Evet, orası gerçekten buradan da bizi izliyorsa teşekkür ederiz.
<laughs> Uzun,
Uzun zamandır yediğimiz en iyi lahmacundu.
daha doğrusu yiyemediğimiz belki de.
Yani yiyemediğimiz, yani ben Avustralya'ya geldim 1,5 yıldan, biz işte 1,5 yıldan beri ilk defa lahmacun yedik değil mi? Onun dışında Damla bir evde yapmıştı.
Evet, yokluk insana neler yaptırıyor.
Yokluk insana.
Lavaştan lahmacun.
Vallahi onun dışında yediğimiz yoktu. Oraya gidip tabii yemek çok keyifli oldu.
Aynen öyle.
Bakıyorum şu an gayet güzel.
Hı?
Bence çok güzel oldu. Şöyle bir geçsene yanına bak, boyumuzdan uzun yani. <laughs> Çok iyi.
Boy veriyorum.
Sen giyiyor musun terliğini?
No.
Bunun modu değişiyor. Heh, bu.
Yay!
Aa, çok güzel oldu.
Vallahi kız güzel oldu.
Ya. Ya mükemmel ya.
Dur o zaman.
Işık almamıza bile gerek yokmuş.
Vallahi gerçekten yokmuş ya.
Varmış da. Varmış da.
Varmış da yokmuş.
Yani. Çünkü biz bol bol gösteriş severiz. <laughs> Bol bol ışık severiz.
Aslında bence bir şey diyeceğim bak, buna ışık dolamaya gerek yok.
No no no. Sakın benimle bu konuda tartışmaya girme. <laughs> Adamlar düşünmüş ve yani demişler ki biz bunu nasıl mantıklı yaparız? Ve mantıklı yapmışlar.
Yılbaşı ağacında devrim diyorsun ha.
Bravo. Yani gerçekten. Teşekkür ederim.
Ağacı söndürdük şu an, diğer ışığını yapıyoruz. Ama bak bir şey diyeceğim, bunu toplarken bunu çözmesi de sende ha.
Okey.
Gayet güzel.
Bakayım bir.
Baya baya.
Çok güzel oldu. Bak şimdi tatmin oldum.
Evet şu an böyle bir aynen yılbaşı ağacı gibi oldu. Bu arada son halini de şöyle bir ışıkları kapatıp şöyle bir ambiyans güzel böyle bir şeyler çekeriz. Son halini görelim mi?
Mükemmel.
Son halini. Ah. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Yılbaşı ağacımızı kurduk ve bence çok güzel oldu. Yani yeni evimizde bize eşlik ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bu videonun da sonuna geldik. Var mı söylemek istediğim bir şey?
Gerçekten bence harika bir iş çıkardığımızı düşünüyorum.
Bence de gerçekten öyle oldu.
<laughs> Çok tatlı oldu. Belki böyle minik aklımıza ya da gördüğümüz güzel bir şeyler varsa eklemeler yaparız.
Eklemeler yaparsak da Instagram'da paylaşırız. O da burada çıktı. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Bye bye.
Happy Christmas!
Christmas ama şeydir. Mutlu yılbaşıları.
Mutlu yıl. <laughs> Sen bu videoyu Allah bilir.
<laughs> Aykut Elmas bilen bilir.